Kayıtta mıyız?
Kayıttayız hocam.
Kayıttaymışız. Herkese merhaba. Yepyeni bir Psikoloji Kıraathanesi bölümüyle birlikteyiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün konumuz etkili ebeveynlik. Etkili ebeveynlik ipuçları. Ee, nasıl etkili bir ebeveyn olabiliriz? Bunun için ipuçları nelerdir? Bu ipuçlarının açıklaması nelerdir? Onu hep beraber bugün göreceğiz. Ee, evet hocam, ilk ipucumuz neymiş?
Hocam ilk madde iyi bir gözlemci ol.
İyi bir gözlemci ol. Çocuk doğduğu andan itibaren iyi bir anne baba, iyi bir gözlemci olmalıdır. Bu iyi bir gözlemci nedir? Şöyle, çocuk neye tepki veriyor? E, Nelere tepki veriyor? Nasıl veriyor? Üzüldüğü anda neye üzülüyor? Sinirlendiği anda neye sinirleniyor? E, Bunları bilirseniz, bunları gözlemleyip de farkına varırsanız ona göre müdahale edebilirsiniz. O yüzden ilk e, maddemiz, ilk ipucumuz iyi bir gözlemci ol. Devam hocam, iki.
İki, çocuklarını iyi tanımaya bak hocam.
Çocuklarını iyi tanımaya bak. Şöyle, iyi bir ebeveyn, etkili bir ebeveyn olabilmek için çocuklarını iyi tanıman lazım. Evet, demin dedik ya, gözlemde ne zaman sinirleniyorlar, neye sinirleniyorlar gibi. Bu aslında ilk maddeyle biraz daha açıklamalı ama bu sefer şöyle bir durum var. Neye nasıl tepki veriyorlar? Ee, ne kadar tepki veriyorlar? Tepkileri ne kadar fazla ya da az? Bunları yapmak lazım, bunları bilmek lazım. Çocuğu tanımak lazım kısacası. İkinci maddemizin de özeti bu. Çocuğu tanırsanız çünkü nasıl müdahale edeceğinizi bilirsiniz. Gözlemlediniz ilk adımda e, neye tepki verdiğini biliyorsunuz. İkinci adımda tanıdınız, e, tepkilerini tanıdınız. Bu sefer tepkilerine de karşılık vermeye başladınız. Gelsin üçüncü adım hocam.
Olumlu bir disiplin modeli kullan.
Olumlu bir disiplin modeli kullan. Ee, şöyle ki çocuk yetiştirirken zaten her seferinde bir e, disiplin olmak zorunda. Disiplin olmadan çocuk yetişmez. Buradaki aslında olumlu disiplin kullanmaktan kastımız şu. E, ebeveynler e, bir şey yaparken bir olmalılar. Mesela bir annenin dediği bir şeye baba hayır dememeli gibi. Olumlu bir disiplin, yemek saati, uyku saati e, gibi şeylerin olması lazım. E, disipline edildiği zaman, olumlu bir disiplin kullanıldığı zaman buna annenin babanın da uyması lazım. Keza bir başkası da ilgileniyorsa, anne baba çalıştığı zaman e, atıyorum anneanne ya da babaanne bakıyorsa onların da dahil olması gereken bir süreç. Maalesef ki böyle. Devam hocam.
Dördüncü madde tutarlı ol.
Hmm, tutarlı ol. Ee, evet, tutarlı olmak lazım. Çünkü biz çocuklarımıza karşı tutarlı olmadığımız zaman çocuklar da mesela tutarsızlık gösterecektir. Nedir bu? Yıldız Tilbe söylüyor ya, tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tut, tutarlı değilim diyor mesela. Aslına bakarsanız cuk diye oturuyor buraya. E, çünkü anne baba tutarlı olmak zorunda. Diyelim ki bir şeye söz verdiniz çocuğunuza. E, şunu yaparsan bunu alırım. O sözü yerine getirmeniz lazım. E, ya da atıyorum başka bir şekilde Kural koydunuz. E, dediniz ki yatma saati bu. E, tutarlı olmazsanız bu sefer gevşemeye başlar. Gevşedikçe de bu sefer çocuk da e, tepki vermeye başlar. Tepki verdikçe de değişebilir e, saatler. Ya da e, farz misal yemek saati. Diyelim ki yemek saatini koydunuz ama bir gün, iki gün, üç gün değişti yemek saatleri. Tabii ki zorunlu haller dışında. E, bu sefer çocukta gene bir e, farklılık başlar. Çocuk tutarlılık karşısında tutarlı olur. Tutarlı oldan kastımız da budur. Koyduğunuz kurallar, söylediğiniz sözler öyle olsun ya da verdiğiniz sözlerde durun. E, hiçbir zaman e, sözlerinizi tutmamazlık yapmayın. Devam hocam.
Beşinci maddemiz hocam, iyi bir örnek ol.
Ha, iyi bir örnek ol. Burada aslında şöyle bir şey var. Bu bunun ilk başta bunu söylemek istiyorum. Çocuk ailenin yansımasıdır. Ee, bir psikolojik danışman olarak karşıma gelen çocuklarla konuştuğum zaman e, nasıl bir annesi var, nasıl bir babası var, e, hepsini ortaya çıkarabiliyoruz. Çünkü e, çocuklar e, duyarak ya da ne bileyim başka bir şekilde öğrenmekten ziyade görerek öğrenmeyi e, ilk etapta başarıyorlar. O da nedir? Aileye, e, anneden babadan gördüğünü yapıyor. E, diyelim ki e, siz kitap okumuyorsunuz ama çocuklarınızın kitap okumasını istiyorsunuz. Bu aslında olacak bir şey değil. Ya da e, ne bileyim kötü bir alışkanlığınız var, çocuktan da onun olmamasını bekliyorsunuz. Değil. Eğer e, iyi bir örnek olmazsanız olmaz. Çünkü çocuk sizi taklit ederek davranışlarını yön verecektir. Sizi taklit edecektir. Kitap mı okumasını istiyorsunuz? Evet, elinize bir kitap alıp okumanız gerekiyor. Siz yapmadığınız bir şeyi biz çocuklardan isteyemezsiniz. Devam hocam.
Altıncı madde hocam, koşulsuz sev.
Koşulsuz sev. Yani aslında burada anneler babalar olarak evet herkes e, çocuğunu çok seviyor. E, buna hiçbir şekilde bir şey diyemiyoruz. Çünkü bir annenin sevgisi kutsaldır. Bir babanın sevgisi çok kutsaldır. E, sevdiklerine eminim. Ama e, şöyle bir durum var. E, bunu ona da belli etmemiz lazım. Nasıl belli edebiliriz? Arada bir e, sarılarak seni seviyorum diyerek e, belli etmemiz gerekir. Çünkü sevgi kutsaldır ve her çocuk da sevilmek ister, sevildiğini hissetmek ister. Siz onlara koşulsuz bir şekilde sevdiğinizi, sevginizi gösterin. E, sarılın, bol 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 seni seviyorum deyin. Böyle bir çocuk, e, ya sevildiğini hisseden bir çocuk daha girişken olur, daha girişimci olur e, ve daha başarılı olur hayatta. Devam edelim hocam.
Yedinci madde, olumlu davranışlarını takdir et.
Evet, olumlu davranışları takdir et. Ee, bu şu demek, yaptığı, başarılı olduğu bir şeyi takdir etmek gerekir. Ee, atıyorum mesela çocuk, e, ufak bir çocuktan örnek vereyim. Ee, bir tabak verdiniz. Bunu da Doğan Cüceloğlu anlatıyor aslında ama bir tabak verdiniz, tabağı taşıdı, başarabildi.
Takdir edin. Ya da derslerinde başarılı oldu, takdir edin. E, atıyorum e, bir sınava çalıştı, o sınavda başarılı oldu, takdir edin. E, takdir ettiğiniz zaman, e, ona bir dönüt verdiğiniz zaman bu sefer şuna dönüyor. Evet, ben takdir edildim, buna devam etmeliyim. O yüzden olumlu davranışların e, artmasıyla ilgili, e, daha doğrusu olumlu davranışların artma ihtimali daha çok yükseliyor. Ee, bazen olumlu davranışları görürken olumsuzları da görmezden gelebiliriz. Ee, hem olumlu pekiştireç kullanırız hem de olumsuz davranışları görerek tepki vermediğimizi anlarlar ve bu sefer de olumsuz davranışlar da sönme eğilimi gösterebilir. Yani evet, olumlu davranışlarını takdir ediyoruz. Takdir et, ederken de olumsuz davranışlarını kah görmezden geleceğiz. Ee, olumluları pekiştirip olumsuzları söndürmek adına. Devam hocam.
İyi bir dinleyici ol.
İyi bir dinleyici ol. Evet, e, aslına bakarsanız çok zor iyi bir dinleyici olmak ama çocuklarınız, e, çocuklarınızın nazarında siz onlar için çok değerlisiniz ve bir şey olduğu zaman sizinle paylaşmak isterler. E, ve siz de bunu geri çevirmeyin. İyi bir dinleyici olun. Nasıl iyi bir dinleyici olabiliriz bir kere? Göz teması kurarak. Eğer çocuğunuz e, tabii ki haliyle sizden kısa olacaktır ama e, onunla aynı hizaya gelmediğiniz zaman olmaz. Onunla aynı hizaya gelerek konuşmaya e, dikkat edin. Göz teması kurmaya dikkat edin. E, dinlerken arada bir evet, hı hı, anlıyorum ya da ne bileyim gülümsemek gibi dinlediğinizi belli eden e, hareketlerde bulunun. E, bu da onun size açılmasını daha da arttıracaktır. Açılma ihtimalini daha da arttıracaktır ve açıldıkça da şunu yapacaktır. E, herhangi bir sıkıntıda, herhangi bir e, sorunda gelip direkt sizinle paylaşacaktır ve sizinle paylaşması da sizin e, olaylara hakim olmanız açısından daha önemlidir. E, ayrıca tabii ki e, her problemi çözmenizi beklemiyoruz. Çünkü çözmeyin de zamanı aslında biraz çözmesi için ona zaman bırakın ama e, haberdar olmak da iyidir. Devam edelim hocam.
Son ve en önemli maddemiz hocam zaman ayır.
Niye en önemli maddemiz dediniz hocam?
Ya belki hocam benim ailem yeterince bana yeteri kadar zaman ayırmadıklarından dolayı olabilir. Ve bu benim için de hep bir ukde kalmıştır.
Gözyaşım pıt etti hocam. Evet, zaman ayır. Yeterince zaman ayır. Ee, buradaki zaman ayırdan kastımız saatlerce zaman ayır değil aslında. Kaliteli zaman geçirmek. Nedir bu kaliteli zaman geçirmek? Ee, şöyle, bir çocuğunuzla bir oyun oynayabilirsiniz. Ee, çocuğunuzla bir paylaşımda bulunabilirsiniz. Bu zaman geçirmek adına e, önemli bir durumdur. Zaman geçirdiğiniz zaman, e, çok zaman kullandım ama zaman geçirdiğiniz zaman da şöyle bir şey olacaktır. Çocuklar kendini rahat hissedeceklerdir. Kendilerini sevilmiş hissedeceklerdir. Tıpkı hocamızın dediği gibi ailem bana yeterince zaman göstermedi diye bastırdı bir de üstüne. Tabii ben böyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Niye bastırdı onu da bilmiyorum ama Ee, dediğim gibi çocukla zaman geçirdiğinizde, e, kaliteli zaman geçirdiğinizde çocuk için de e, gelişimi için de çok da önemli olacaktır. Başka bir maddemiz var mı hocam?
Ağzınıza sağlık hocam.
Teşekkür ediyorum. Etkili ebeveynlik ipuçları adı altında dokuz tane madde. Geçen gün e, aslına bakarsanız bunu e, kısa bir video olarak dokuz madde olarak söylemiştim ama dokuz maddenin içeriği nedir, nasıl yapabiliriz diye böyle bir e, uzun bir şekilde anlatmak istedik. E, etkili ebeveynlikte önemli olan koşulsuz sevmek, evet, zaman ayırmak, onu ta- iyi tanımak. Bunları yaptığınız zaman çok etkili bir ebeveyn olabiliyorsunuz. Etkili bir ebeveyn olduğunuzda da etkili bir birey yetiştiriyorsunuz. Etkili bir birey de geleceği kurtarmak adına en önemli şeylerden biri. Anneler ve babalar, umarım hepiniz etkili bir anne olup etkili bir evlat yetiştirebilirsiniz. Ben psikolojik danışman Barış Türçin. Tekrar görüşmek üzere.